Türkiye'den nasıl bir lider olarak görünüyordu Denktaş?
Türkiye'den Sayın Kurucu Cumhurbaşkanımızın Türkiye'den görüntüsü aslında babacan bir lider. Tabii liderlik çok ayrı. Yani bir dava uğruna hayat feda etmek, hayatını ortaya koymak. Buradan baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanı'nı aslında Türkiye nasıl görür? Türkiye bir babacan gördü onu. Benim de çok yakın çalışma zamanlarım oldu. Çok ortak zamanlar paylaştık. Ben hep Sayın Cumhurbaşkanı'nı böyle hatırlarım, böyle bilirim, böyle gördüm ve bunun çok farklı buradaki vatandaşlar için de çok daha aslında net olduğunu gördüm. Ben her gelişimde Sayın Cumhurbaşkanı'nı ziyaret ederdik, elini öperdik. Ve Sayın Cumhurbaşkanı beraber gittiğimizde çok şakacıydı. Ben onu bilirim.
Onu soracaktım.
Hep çok şaka ederdi bizlerle. Şakanın içerisinde de yani biz zaman zaman tabii ki her şeyden öte bir Cumhurbaşkanımız bir lider ama bir büyüğümüz, bir baba pozisyondayken biz zaman zaman tabii şakaya biraz yüzümüz kızararak karşılık veremezdik ama o ısrarla üzerime gelirdi mesela. Ben onu hatırlarım ve bu şakacı, yani toplumda en küçük bebekten en yaşlı kendi yaşıtlarına, ortak dava arkadaşlarına kadar bu şakaları yaptığını hep görürdük. Yani biz de yaşadık. Türkiye'de, özellikle Türkiye tarafından baktığımızda bizim de liderlerimiz olur. Oldu, hep var. Yani en azından devlet büyüklerimiz oldu. Zaman zaman ziyaret ettiğimizde ben o sıcaklığı Sayın Denktaş'tan bulduğumuz sıcaklığı onlardan hissedemedik.
Evet.
Mesela elini öperken biraz resmi davranır, elini öperdik biz.
Ama bir tarafta da bir baba var karşıda. Yani o hissiyat var.
Baba yani öyle öptürür, yanına oturtturur. Böyle mesela çek sandalyeyi şöyle, kulağım duymuyor falan dedi. Bir defasında şöyle yakın gel dedi. Dedim Sayın Cumhurbaşkanım şimdi ben biraz yüksekte kalıyorum dedim. Siz gençsiniz, yüksek olacaksınız, siz yüksekte oturacaksınız dedi. Benzer bir konu mesela biz bir seyahatimiz oldu arabamızla Ankara'dan işte bir ilimize bir konferansa gidiyoruz. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanım yani size tabii biz de bir müddet sonra şaka yapmak, herhalde şaka ile karışık konuşmaya başladık. Dedim Sayın Cumhurbaşkanım yani yol üstünde her yerde durabiliriz, her yerde mola verelim. Biraz da mesafe gideceğiz 3-4 saat. İstediğiniz gibi siz nasıl istiyorsanız öyle davranacağız dedim. Dedi ki kendinize bakın, ben sizden gençim dedi. Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımız bir lider olarak hep Soğuk durmazdı ve sizi de bir müddet sonra ısıtırdı ve çok güzel sohbetlerimiz olurdu. Yani bir abi, bir baba sohbeti, belki babamızla öyle sohbet edemezdik biz yani Türkiye'de. Ben o sohbetleri yaşadım birebir. Ve elini öperken bir gün bizden bir liderden bahsettim. Dedim ki vallahi siz elinizi öptürmüyorsunuz. Bizim bir liderimiz var ki o da elini yukarıda tutuyor. Özellikle öpmemiz gerektiğini bize neredeyse yani elini burnumuza dayayarak yapıyor. Dedi ki zorla mı öptürüyor? Yok hani öyle değil de bir ima oluyor. Yani el yukarıda kalıyor dedim. Ondan sonra dedi ki bundan sonra sana özel o zaman ben de yapacağım. Ama biz öpüyoruz zaten dedim. Oradan bir şey söyledi. Dedi ki ben size elimi öpün demedim. Ben kimseye demedim. Ama herkes zorla benim elimi öpüyor.
Evet.
Benim de bu çok hoşuma gitmiyor aslında dedi. Çünkü bizim yetiştiğimiz kültürde pek el öpme yoktur. Ama artık bir müddet sonra ne yapalım? Türkiye'deki liderlerden dolayı millet alıştı, bizim de elimizi öpmeye başladı. Öpün bari dedi. Yani öpün, bu bir sebil dedi. Yani öpün. Ama biz gerçekten keyifle öperdik. Ben bir şey söylemek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yani bir bağımsız devlet olmadan önce de ben Rauf Denktaş'ı 1974 harekatında bir Karadenizliyim. Ben Türkiye'de bir Karadeniz'in bir köşesinde. Biz Rauf Denktaş'ın adını Mücahit Denktaş sloganı atarak bildik. Yani bunu bize birileri söylemedi ama hissedildi. Denktaş gerçekten liderdi, mücahitti, o davanın bilineniydi, o davanın bilinmeyen de mutlaka pek çok neferi, emek katanı vardı. Ancak o insanları bir araya getirerek bir arada tutmak, biliyorsunuz bu özellikle Annan Planı döneminde o yaşına rağmen en yoğun hastalıklı olduğu da bir dönemde, o dönemde bir rahatsızlık yaşadı biliyorsunuz. Rahatsızlığına rağmen yurt dışında belirli toplantılara katıldı. İşte İstanbul'da, Ankara'da tedaviler olurken oralardaki o toplantılara katılıp gidip geri gelmesi. O yurt dışına gitmiş, yine tedaviye ara vermemek için Ankara'ya döndüğü bir zaman ziyaret ettiğimizde bize yaklaşık 1,5 saat o Annan Planı üzerinde Birleşmiş Milletler'de ne tür görüşmeler geçirdiklerini, bu anlamda nasıl tartışmalar geliştiğini, tartışmalarda nasıl karşı çıktıklarını ve oradaki tutanaklara neleri geçirdiklerini bize hasta nefes nefese anlattığında şunu yani bir ara girdik dedik, Sayın Cumhurbaşkanı yormayın kendinizi falan dedik. Dedi ki ne olup ne olacağını Allah bilir de yarın gidersen bunları bilin. Strateji budur. Devleti böyle kurtaracağız, devleti böyle koruyacağız. Yoksa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gerek dışarıdan birileri, gerek olabiliyor içimizden de birileri eğer Sıkıntı, yani özellikle Türkiye ya da Kıbrıs'ın geleceği noktasında sıkıntı görüyorsa, onun göstermemek adına verdiği mücadeleyi en azından o dönemde takdir ettik. Türkiye'den görüntü lider olarak tavizsizdi. Müzakerede çok sertti. Davasına sahiplenmekte çok sertti. Ancak insan olarak ben şahsım olarak belki babamla edemeyeceğim pek çok sohbeti yakinen bir cumhurbaşkanıyla etmenin keyfini yaşıyordum. Ben o yüzden tanımaktan mutluyum demek çok basit bir ifade.
Evet.
Yani çok Azerbaycan'da dostumuz burada şad olmak ifadesi var Türk dünyasında. O şad olma keyfini yaşadım ben. Allah rahmet eylesin. Buradayız. Buna son görev dememek lazım. Bir helalleşmektir bu. En azından katafalkın önünde bir Fatiha okumak, saygı duruşumuzu göstermektir. Ben biliyorum ve inanıyorum ki gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, gerek dünyanın her köşesinde, Türkiye'de dünyanın her köşesinde olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetleri, Türk dünyasında Türk, kendini Türk hisseden herkes, liderleri başta olmak üzere, devlet büyükleri başta olmak üzere yarın burada olacaklar. Biz burada bir helalleşmek adına, anıları tazelemek adına, Fatiha okumak adına, belki de bir son görev diyorsak bunun adına, ideallerini en azından bundan sonra sorumluluğu sırtımıza alarak, onun dava ideallerinin sorumluluğunu sırtımıza almak adına burada olacağız. Mutluyum. Allah yolunu aydın etsin. İnşallah Rabbim mekanını cennet etsin. Ailesi gurur duymalı. Böyle bir lidere mensup olmak. Başta tabii ben zorluğunu biliyorum Sayın Serdar Denktaş'ın, değerli hanımefendinin ve hanımefendi iki kızı var. Onların zorluklarını biliyorum. Bir evlat acısı yaşamış aile babalarını kaybettiler. İnşallah bu millet ölümü onlara hissettirmeyecek. Onun gururuyla onlar yaşasın. Ben gururluyum. Benden daha çok gururlu olmak onların hakkı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan buradaki soydaşlarımızın hakkı. Paylaşıyoruz bu gururu. Ben böyle bir fırsat verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Saygı.